Barış Terkoğlu, Orta Doğu'nun Soros'unu kim yedi? Gökten üç elma düşüyor, hepsi de aynı yere. Masal bu ya, eğilip alayım diyorsun, üçü de yerde yok. İçişleri Bakanı, savaşta ölen bütün çocukların sorumlusu Soros'tur deyince aklıma geldi. İçimden bir Dahlan vardı, ne oldu ona dedim. Hani kimilerinin Orta Doğu'nun Soros'u diye andığı Muhammed Yusuf Dahlan'dan söz ediyorum. bin dokuz yüz altmış birde Filistin'de Gazze şeridinde doğdu. Genç yaşta Fetih Hareketi'ne katıldı. İsrail onu defalarca tutukladı. Kod adı Ebu Fadi'ydi. iki bin üç yılında bakanlığa kadar yükseldi. Mahmut Abbas tarafından Filistin Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanlığı'na atanan Dahlan'ın ana hedefi Gazze'de Hamas'ın sınırlandırılmasıydı. Hamas'a karşı Gazze'yi kaybetti. Ardından büyüyen otoritesi onu Abbas'la da karşı karşıya getirdi. Yolsuzlukla suçlandı, hakkında davalar açıldı. Filistin'i terk ederek iki bin on bir yılında Birleşik Arap Emirlikleri'ne yerleşti. Veliaht Prens Muhammed Bin Zayed'in danışmanı oldu. Gel gelelim güçlü bir adamdı. Hapishaneden, sokaktan geliyordu. İsrail'le Hamas'la çatışmıştı. Örgütçülüğü, silahlı faaliyetleri, Orta Doğu'nun derin dehlizlerini iyi biliyordu. Bu da onun B A E elinde hep tartışılan bir politik figür olmasını sağladı. Mesele Filistin, İsrail, B A E üçgeninde seyretseydi herhalde buradan sonrası bir dış politika hikayesi olurdu. Ancak hiç de öyle değil. Zira A K P hükümeti için Dahlan adı Gülen ya da Apo kadar anılan bir isim. Türkiye'de hangi konu açılsa Dahlan gündeme geliyor. En bilineni on beş Temmuz. Hatırlayın, A K P darbe girişimini finanse edenin bizzat B A E olduğu iddiasındaydı. üç milyar dolar dahi telaffuz edilmişti. İşte hükümet B A E ile FETÖ arasındaki bu trafiği bizzat Dahlan'ın yönettiğini iddia ediyordu. Bu kadar değil, bir başka çatışma Libya'daydı. Kaddafi'nin devrilmesinin ardından ülke iç savaşa sürüklenmişti. A K P hükümeti oluşan yönetimi desteklerken B A E, ülkenin doğusundaki Halife Hafter'in yanında durdu. Hafter-B A E ittifakı Türkiye'nin de aralarında olduğu güvenlik unsurlarını hedef aldı. Dahlan, B A E ile Hafter arasında askeri köprü olmakla Türkiye'ye yönelik silahlı saldırıları organize etmekle suçlandı. B A E ile gerginlik büyüdükçe Dahlan efsanesi de yürüdü. Örneğin Gezi Parkı eylemleri bile Dahlan'a bağlandı. Hatta Dahlan'ın Gezi direnişi öncesinde Türkiye'ye geldiği, eylemcilerle görüştüğü iddia edildi. İddia, B A E ile gerginlik yaşayan Katar destekli El Cezire'nin iki bin on üç yılındaki bir haberine dayanıyordu.
dokuz yıl sonra o haberi açıp baktım. Şöyle başlıyordu. Belde Tuna sitesinin spekülatif haberler vermekle tanınan Asrar Arabiya sitesine dayandırarak verdiği bilgilere göre Fetih Hareketi'nin eski yöneticilerinden Muhammed Dahlan geçen Ağustos ayı içerisinde Türkiye'ye geldi. Haberde Dahlan'ın farklı isim taşıyan bir pasaportta gerçekleştirdiği Türkiye ziyareti esnasında Türk ve Kürt aktivistlerle görüştüğü öne sürüldü. Kısacası kaynım görmüş üslubuyla yazılmış o haberde şaibeliydi. Dahlan'ın adı her oyuna sokulan joker gibi. Hükümet medyası Suriye Savaşı'nda dahi Dahlan etkisini yazdı. ÖSO'dan parayla militan toplayan Dahlan yaklaşık üç bin kişilik orduyu P K K P Y D'ye kazandırdı. Bunlar Türkiye'yi ilgilendirenler. Yemen Savaşı'ndan Mısır darbesine kadar her olayda sözü edilen Dahlan sonunda Türk yargısının da konusu oldu. on dokuz Nisan iki bin on dokuzda İstanbul'da B A E adına casusluk yaptıkları iddiasıyla Samir Semih Şaban ve Yusuf Hasan gözaltına alındı. Yusuf Hasan'ın cezaevinde intihar ettiği dosyada ifade veren bir gizli tanık iki casusun Dahlan'la bağlantılı olduğunu söyledi. Sürecin ardından Dahlan on milyon T L ödüllü terörden arananlar kırmızı listesine girdi. Anayasal düzeni zorla değiştirmeye teşebbüs etmek ve uluslararası casusluk yapma gibi suçlamalarla yakalama kararı çıkarıldı. iki bin yirmi Ağustos'unda da Uluslararası Polis Teşkilatı'ndan Interpol'den kırmızı bülten talebinde bulunuldu. Gel gelelim Interpol'ün bu talebi kabul etmediği anlaşıldı. Asıl merak edilen şu oldu. B A E Prensi ile Erdoğan barıştıktan sonra Dahlan ne olacak? Yani Türkiye, prensin danışmanını bütün bu suçlarla aramaya devam edecek mi? Prense danışmanını ver denecek mi? Yoksa oldu bir kere denilerek hakkındaki yakalama kararı kaldırılıp kırmızı bülten talebi geri mi çekilecek? Ben de bu soruya yanıt aradım. Önce hükümet medyasının Prens iyi, çevresi kötü haberine denk geldim. Erdoğan'la B A E Prensi barışınca ilginç bir habere imza atmışlardı. Dahlan'ın B A E'deki faaliyetlerine yasak. Böyle önemli bir bilginin büyük bir kaynağı vardır derseniz Yeni Şafak'ın haberi şöyle başlıyor. Diriliş Postası'nın Arap medyasına dayandırdığı habere göre. Diriliş Postası acaba hangi Arap medyasından bulmuş derseniz orada da şu yazıyor. Al Hakika Post internet sitesinin haberine göre. Al Hakika Post'un peşine düşünce önünüze bir sosyal medya hesabı çıkıyor. Hesabın takipçisi Twitter'da bin otuz üç kişi. Yani köy dernekleri bile daha çok izleniyor. Kısacası B A E ile Türkiye barışınca Dahlan meselesi Prens onu gönderdi diyerek kapatılmış görünüyor. Nitekim bir zamanlar gün aşırı Dahlan haberi yapan hükümet medyası B A E ile kucaklaşmanın ardından Dahlan'ın D'sinden bahsetmemiş.
Peki yakalama kararına, kırmızı bültene ne oldu? Adalet Bakanlığı kaynaklarını arayıp bu soruyu sordum. Ancak politik değerlendirme olacağı gerekçesiyle bürokratlar bu soruyu yanıtlamak istemediklerini söyledi. İçişleri Bakanlığı sayfasında terörden arananlar listesinde o kadar görünür olmasa da Dahlan'ın adı kırmızı listede duruyordu. Bakanlık kaynakları soruları yanıtlamasa da Erdoğan öncülüğünde B A E'ye yapılan çıkarmada İçişleri Bakanı'nın yangın güvenliği üzerine konuştuğunu ama Dahlan meselesine girmediğini öğrendim. B A E'nin kolları Orta Doğu'nun Soros'u dediklerini, sokakta ölen çocukları, casus ve ajan suçlamalarını unutturmuştu. Kısacası B A E ile öpüşünce, yatırım sözü alınınca Dahlan meselesi de yanmış bitmiş kül olmuştu. Düşen elmaları boşuna aramayın. Siz eğilene kadar birileri onu çoktan yedi. Ağacı da uygun bir fiyata satıldı. Elma işlenmiş günahın bir garip meyvesi değil mi zaten? Barış Terkoğlu.